Moda, teknoloji, fast food, tek kullanımlık ürünler, sosyal medya içerikleri. Her şeyi o kadar hızlı tüketiyoruz ki sabrımız gerçekten çok az. Dikkatimiz de öyle. Satın alma hızının saniyelere indirgendiği, sabrın yerini aceleci bir tüketim kültürüne bıraktığı yirmi birinci yüzyıla hoş geldiniz. İnsanlık tarihinin büyük bir bölümünde tüketim yalnızca ihtiyaçlarımızı karşılamak için yapılan bir eylemdi. Ancak bugün geldiğimiz noktada tüketim sadece bir ihtiyaç değil, bir yaşam biçimi. Her yeni gün, her yeni saat bizden daha fazlasını almamızı, daha fazlasına sahip olmamızı talep ediyor. iki bin yirmi iki yılı itibariyle dünya genelinde tüketim harcamaları altmış üç trilyon doları aştı. Bu rakam ise dünya ekonomisinin yüzde altmışından fazlasını oluşturuyor. Bu sadece bir ekonomik büyüme hikayesi değil, aynı zamanda psikolojik bir dönüşüm. Neden sürekli yeni bir telefon alıyoruz? Dolabımız zaten doluyken neden yeni bir kıyafete ihtiyaç duyuyoruz? Tüketim kültürü arzularımızı şekillendiren, ihtiyaçlarımızı yeniden tanımlayan ve kimliğimizi satın aldığımız ürünler üzerinden inşa eden dev bir sistem. İşin ilginç tarafı tüm bunları çoğu zaman farkında olmadan yapıyoruz. Reklamlar, alışveriş uygulamaları ve sosyal medya platformları bilinçaltımızı hedef alarak tüketim davranışlarımızı yönlendiriyor. Peki gerçekten bu kadar çok tüketime ihtiyacımız var mı? Yoksa bu bize öğretilmiş bir alışkanlık mı? Tüketim kültürü sanayi devrimiyle büyük bir hız kazandı. Kitlesel üretim ve ticaretin gelişimi daha fazla mal ve hizmeti ulaşılabilir hale getirdi. Amaç yalnızca ihtiyaçları karşılamak değil, aynı zamanda arzular yaratmaktı. yirminci yüzyılın başında Edward Bernays gibi isimler insan psikolojisini kullanarak tüketiciliği teşvik etmenin yollarını buldular. bin dokuz yüz otuzlarda Amerika Birleşik Devletleri'nde başlayan büyük buhran sırasında üretim fazlası büyük bir sorun oldu. Çözüm mü? Daha fazla tüketim. Bu dönemde modern reklamcılığın temelleri atıldı. İnsanlar artık sadece ihtiyaçlarını değil, hayallerini de satın alıyordu. bin dokuz yüz ellilerden itibaren özellikle Batı dünyasında tüketim kültürü hızla yeni bir boyut kazandı. Bu dönemde sadece ekonomik büyüme değil, aynı zamanda toplumsal değişimler de yaşanıyordu. Özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrası refah döneminde birçok insanın alım gücü artmış, evler, arabalar, beyaz eşyalar hayatın vazgeçilmezleri haline gelmişti. Ancak tüketim artık sadece ihtiyaçları karşılamakla sınırlı değildi. Tüketim bir kimlik meselesine dönüşmüştü. Araçlar, giysiler ve evler bireyin sosyal statüsünü belirleyen semboller haline geldi. Belli bir markaya, belli bir modele sahip olmak sadece o ürünün sağladığı faydayı satın almak değil, toplumda belli bir konuma sahip olmak anlamına da geliyordu.
Aynı dönemde Fransa'da ünlü sosyolog Jean Baudrillard tüketim toplumuna dair çarpıcı gözlemler yaptı. Ona göre modern toplumda tüketim sadece maddi ihtiyaçların karşılanması değil, aynı zamanda sembollerin ve imgelerin de satın alınmasıydı. Bir ürünün fiyatı değil, temsil ettiği değer önemliydi. Bir araba artık sadece bir araba değil, hız, güç ve prestijin sembolüydü. Bir çanta basit bir aksesuar değil, statü ve ayrıcalığın işaretiydi. Şunu hatırlamak gerek, kapitalist sistemin temel taşlarından biri sürekli büyüme arzusudur. Bu büyümenin motoru ise tüketiciliktir. Yeni ürünler, daha fazla seçenek, daha fazla harcama, yani sonsuz bir döngü. Günümüzde tüketim kültürü dijital platformlar sayesinde yeni bir şekil aldı. Sosyal medya yalnızca bir platform değil, doğrudan bir pazarlama aracına dönüştü. Bir ürünü görmemiz ve satın almamız arasındaki sürenin hızı ise saniyelere indirgendi. Sürekli büyüyen ve gelişen bir tüketim kültürü içinde yaşıyoruz. Ancak bu sınırsız tüketimin dünya üzerinde ciddi sonuçları var. Satın aldığımız her ürün, hayatımıza giren her yeni teknoloji sadece birer meta değil, aynı zamanda gezegenimizin kaynaklarını tüketen, doğayı ve toplumu şekillendiren unsurlar. Plastik tüketiminden hızlı modaya kadar modern tüketim alışkanlıkları gezegenimizin kaynaklarını hızla tüketiyor. Dünya genelinde her yıl yaklaşık iki milyar ton çöp üretiliyor ve bunun büyük bir kısmı geri dönüştürülemiyor. Özellikle plastik atıklar okyanusları ve vahşi yaşamı tehdit eden bir boyuta ulaştı. iki bin yirmi üç verilerine göre okyanuslarda yaklaşık beş trilyon plastik parça yüzüyor. Yapılan araştırmalar iki bin elli yılında denizlerdeki plastik atıkların balıklardan daha fazla olabileceğini gösteriyor. Bu sadece çevresel bir sorun değil, aynı zamanda sosyal bir adalet meselesi. Tüketim kültürü bir yanda devasa karlar sağlayan markalar yaratırken, diğer yanda bu üretim zincirinin en altındaki işçilerin sömürülmesine yol açıyor. Tüm bunların yanı sıra tüketim kültürü doğrudan bireylerin psikolojik sağlığını da etkiliyor. Sürekli daha fazla şeye sahip olma arzusu bireyleri bir tüketim yarışının içinde sürüklüyor. Sosyal medyada sürekli olarak daha fazlasına sahip olan insanlarla karşılaştırılan bireyler, tüketim baskısı altında psikolojik bir yük taşıyor. Bu kültür hem gezegeni hem de bireylerin zihinsel sağlığını tehdit ediyor. Son on yılda yapılan araştırmalar aşırı tüketim ve sürekli mal edinme arzusunun depresyon ve kaygı bozuklukları ile yakından ilişkili olduğunu ortaya koydu. Sonuç olarak tüketim kültürü sadece ekonomik ve kültürel bir fenomen değil, aynı zamanda doğamızı, toplumumuzu ve zihnimizi şekillendiren, hatta tüketen bir yapı.
Dünya üzerindeki kaynaklar sınırlı. Ancak tüketim taleplerimiz sınırsız. Bu çelişki geleceğimizi tehdit eden en büyük sorunlardan biri haline geldi. İnsanlık tarihinin büyük bir bölümünde sahip olduklarımız sınırlıydı. Ne kadar tükettiğimiz, hayatta kalmamız için gerekenle ölçülürdü. Ancak bugün tüketim, kimliğimizi, değerlerimizi ve hatta yaşam tarzımızı belirleyen bir unsur haline geldi. Peki bu sürdürülebilir mi? Son yüzyılda hızla gelişen teknolojiler, üretim yöntemleri ve küreselleşme sayesinde daha önce hayal bile edemediğimiz bir bolluk içinde yaşıyoruz. Ancak bu bolluğun bir bedeli var. Tükettiğimiz her ürün doğadan alınan bir kaynak ve doğanın kaynakları sınırsız değil. Tüketim kültürü bu hızla devam ederse gelecek nesiller için ne kalacak? Geleceğin tüketim anlayışı daha bilinçli ve sürdürülebilir olmayı gerektiriyor. Minimalizm, geri dönüşüm, ikinci el alışveriş ve yerel tüketimi destekleyen akımlar aslında bu tüketim çılgınlığına karşı bir direnç oluşturuyor. Küçük adımlar büyük değişimler yaratabilir. Son yıllarda yapılan araştırmalara göre bilinçli tüketim ve sürdürülebilir ürünlere olan talep dünya genelinde yüzde elli oranında arttı. Hepimiz bu hikayenin bir parçasıyız. Bugün aldığımız her ürün, attığımız her adım gezegenimiz ve toplumumuz için bir fark yaratabilir. Tüketimi sadece bir alışkanlık olarak değil, bir sorumluluk olarak yeniden tanımlamalıyız. Çünkü sahip olduğumuz en değerli şey gelecek. Seçimlerimizle daha sürdürülebilir, daha adil ve daha yaşanılabilir bir dünya yaratmak elimizde. Şimdi tüketimin anlamını yeniden düşünme zamanı. Buraya kadar beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.